Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Yanımdaki arkadaşım ismi Miss Dila, tabii ki de yanımdaki arkadaşım. Şimdi merhaba diyelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte kombin yapacağız. Kombin tabii ki de. İlk önce herkes farklı odalara gitsin. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben yazayım arkadaşıma. Size de haber vereceğim tabii ki de. Bence çok güzel bir video olacak. İnşallah beğenirsiniz. Biz bu arada grupça kız, sadece bir şeyimiz var. Arkadaşlarımız gelmedi. Sadece biziz. Bu yüzden bir sıkıntı olabilir yani. Bunu şey yapmazsınız. Bir de pek güzel olmuyor. Çünkü bir sıkıntı var. Bir de puanlayacağız bu arada. Siz de yorumlara yazın. Ben buraya yazacağım. Arkadaşım da görecek. İşte böyle olacak. Yani ben pek heyecanlı değilim. Çünkü yani böyle videolar yapmış mıyımdır? Bence yapmışımdır yani. Tamam. Şimdi başlayalım. Başlayalım. Şov başlasın. Hazır ol. Bir çekim başla. Bir dakika. Ben şu anlık başlayacağız. Arkadaşım hazır olmasını bekliyorum arkadaşlar. Bence çok güzel. Şimdi gidiyoruz odalarımıza. Burada buluşacağız tekrardan arkadaşlar. Onun da kanalı var. O da kanalında yayınlayacak. Şimdi ilk önce ben buraya mı yapsam? Burada yapayım arkadaşlar. Çünkü orası <laughs> tuvalet. Giyinmez yani. Şimdi giyineyim bir dakika. Avatarım yapalım. Bakalım nasıl olacak. Bence bunu kullanayım. Bence bu çok güzel olur bir kere. Ben çok seviyorum bunu. Ama pek kanalımda video böyle yapmam bu arada. Neyse gidip kombin yapalım ve onun üzerinden puanlayacağız burada. Bazen duraklamalar olabilir. Asla sıkıntı yapmıyoruz. Lütfen ama lütfen. Ya bence böyle moda yürüyüşü gibi bu olsun arkadaşlar. Bence çok severim ben böyle. Saçı bir dakika düşünüyorum. Ya bence aynı kalabilir ya. Benim için sıkıntı yok da farklı mı seçsem gibisine geliyor bir besi veriyor bana şu an. Bence aynı seçeyim. Sıkıntı olur mu ya? Bence olmaz. <laughs> Yani bana göre olmaz. Şimdi gidelim. Bakalım. Şimdi saçım dediğim gibi seçtim. Kıyafet olarak. Benim kıyafetim çok yok ama ben birazcık bunu seçmek istiyorum. Aslında ay bunu mu seçsem? Altımı değiştireyim. Etek giyeceğim. Altıma etek giyeceğim. Farklı bir kombin yapmak için altımdaki eteği değiştirdim bu arada. Çok değişti sanki. Yani onun <laughs> hani Ya bence bunu da takabilirim. Bence bu çok tatlı ama ben bunu takacağım. Ben çok değişiklik yapmayı seven bir insan değilim aslında. Böyle hep aynı şey yapmayı severim. Bence bu siyah olduğu için hiç uymuyor. Bence bu çok tatlı. Ben bunu çok severim. Şimdi bakalım. Bence bu olsun. Bence bunu çok güzel olur. Ben çok severim bunu da. Bence gözlük takalım. Çok şık durur. Ben severim. Ben her şeyi seviyorum ya. Bir dakika. Bence böyle çok şık bir kombin oldu. Ya da arkamıza çantamızı koyalım. Bence çok şık dursun. Tamam oldu benimki, bittim. Bakalım gidelim. Benim bitti yazalım arkadaşlar ki anlasın. Ne. Benim bitti. Yukarı gidelim arkadaşlar ve arkadaşımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi bir dakika yukarı gidiyorum. Bakalım. Burada yok arkadaşlar ya. Nereye gitti? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kombinimizi puan vereceğiz bu arada. Bence ben çok güzel bir kombin yaptım. Evet. Arkadaşlar hazırlanıyor. O zaman bekleyelim bence. Benim bitti yazalım tekrardan. Benim bitti. Benim bitti. Ben burada bekleyeyim arkadaşlar. Bölmeyelim lütfen. <laughs> Yani birazcık bölmeyelim. Tamam. Bekliyorum şu an. O zaman kadar bize bence dans edelim. Ne dersiniz? Dans etmeyi severim. Evet arkadaşlar dans ediyoruz burada. Bir dakika ayarlayayım. Tamam. Şu an bekleyelim. İnşallah çabuk hazırlanır. Yoksa gidip baskın yapacağım. Tamam arkadaşlar gidelim. Bekliyoruz. Şu an ben hazırım. Benim için sıkıntı yok. Ama başka yenilikler yapsam mı diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Daha bence yapmayayım. Güzel. Burayı bitirdikten sonra bence daha yapmayalım ya. Ama onu söylemem lazım. Neyse. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar birazcık gezinelim odaları. Odaları gezinmek benim için çok güzel bir şey. Bakalım. Aa, geliyor arkadaşlar. Geliyor. Merhaba yazalım. Arkadaşlar bir dakika yanlış oldu. Merhaba. Dur arkadaşlar. Hazır ol, başla. Şimdi arkadaşlar puan vereceğiz. Bir dakika.
Puan yazabiliyor muyuz? Daha fazla puan lazım. Yazıyoruz çünkü öyle yaparak. Şimdi başlıyoruz. 9 verdi arkadaşlar. Bana 9 verdi. Tamam. Ben sonra bakıyorum arkadaşlar. Bir dakika bakalım. Bakalım. Bence çok güzel olmuş. Ben beğendim. Bu yüzden ben 8 vereceğim. Ben belki böyle yapmayan birisiyim. Bir dakika. 8, 8, 8 yok mu ya? Biz de madem 9 verelim. Dur bir dakika. 0 koymamız lazım. İşte ben hep yanlış mı yapıyorum? Anlamadım gitti bu arada. Aha 8. 0, 8. Tamam, anlaştık. Tamam. Ben öyle verdim bu arada puan verdi olarak. Dans edelim arkadaşlar. Şimdi podyumda yürüyüş yapacağım. Pum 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 pum. Tekrar yapalım arkadaşlar. Şimdi siz kaç puan veriyorsunuz benim kombinime? Yorumlara yazın. Arkadaşım kombinine kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi gidiyorum arkadaşlar, yine giyiniyorum. Bu sefer buradan giyineceğim. Bir kurnazlık yapacağım. Ama ben birazcık podyum kızı gibi olmak istiyorum yani. Böyle güzel olmak istiyorum. Bu yüzden yapmayacağım oradan ya. Kumpaslık yapmayacağım. <laughs> Kumpaslık yapmayacağım. Bence tipimizi değiştirelim. Böyle farklı kombinler yapalım ki birbirimize böyle farklı gözükelim arkadaşlar. Şimdi ben şuraya gelelim. Buradan seçmeyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle bence bu kalsın böyle arkadaşlar. Yürüyelim böyle birazcık. Birazcık. Bence saçım olarak değiştirebilirim saçımı. Bence bunu yapabilir miyim ki? Bilmiyorum. Rengi çok kötü. Yanlışlıkla rengini boyadım bu arada ben bunu. Yoksa bunun rengi böyle değil. Neyse. Arkadaşlar. Ne yapacağım? Ne yapsam? Ne yapsam? Bence bunu yapayım. Bence bu çok şık durur. Yok ama şık durur bu arada. Bu sefer bence benimki birazcık kötü olabilir gibisine duruyor. Bence bunu seçeyim. Ama yürümesek iyi olurmuş. Şık olurmuş. Yürümeyelim lütfen. Buradan hemen böyle duralım arkadaşlar. Arkadaşlar sanki bence birazcık kötü oldu gibisine veriyorum. Ama eldivenlerimi falan değiştireceğim. Ya benim üstüm güzel. Sevdim. Seviyorum. Değiştirmeyeceğim. Sinirlenme gibi bir şey oldu burada. Neyse. Bence bu çok güzel olur. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Tipimiz böyle. Saçımız bence. Saçımıza bir dokunuş yapabilir miyim? <laughs> Ay, aa, kafamda böyle kaldı.
O yüzden bunu çıkardım bu arada. Dediğim gibi hep aynı şeyi takamam. Takarsam çok kötü durur bence tahminim. Çıkar. Ya kulaklık bunun yerine bunu olabilir. Bence çok güzel oldu. Ben çok seviyorum. İnşallah benim bittiği yazmıyordur. Görmüyorum şu an arkadaşlar çünkü. Bence ayakkabımızı yine değiştirelim. Ne olabilir? Ne olabilir? Bence bu da olabilir aslında. Tamam, birazcık yakın renk olsun. Bence bu çok güzel olur. Ben beğendiğim için yapacağım. Gözlük çıkartalım. Bence gözlüksüz daha şık, daha iyi. Seviyorum. Çok tatlı oldu bence. Bana göre bunu da takabiliriz aslında ama. Evet, bunu takalım. Tamam, benim bitti. Neyse arkadaşlar, gelelim. Geldim ben arkadaşlar. Benim bitti yazalım. Benim bitti. Benim bitti. Şuraya bir dakika bir şey oldu. Ay tövbe estağfurullah. Arkadaşlar benim de burada bir eşyalarım vardı. Onlarla şey yapayım, takılayım. Evet, tabletim var burada. Aha geldi arkadaşlar. Sakla sakla. Sakla sakla. Neyse arkadaşlar, 8 saklandı. Oo, bence bu sefer acayip güzel yapmış. Bu sefer hakkını yiyemem arkadaşlar. Ve 10 puan veriyorum ben. Çünkü böyle şeyler çok severim. 10 0 0 10'da 10 arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, 10'da 10. Ve böyle yapalım. Ben çok güzel yapmış. Aşırı güzel. Şaka mı? Aşırı güzel bu arada. Tamam. Tik koyalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi gidelim arkadaşlar. Bence kiminki daha güzel olmuş? Bence onunki daha güzel olmuş. Kimsenin hakkını yiyemem. Yemem de arkadaşlar. Bu sefer Lucy'yi de yanıma alacağım arkadaşlar. Lucy çok tatlı çünkü. Bu sefer benimle birlikte şey yapmak istiyor arkadaşlar. Petlerim çok az çünkü petlerimi hepsi gitti arkadaşlar. Beni yargılamayın. Neyse gidip avatarımızı yapalım biz. Bence bu sefer de böyle bu yok. Bunu takalım bu sefer. Değişiklik olsun. Sanki çok değişiklik yapıyoruz da. <laughs> Onun gibi konuştum bu arada cidden. Cidden. Bence birazcık böyle değişiklik olsun dediğimiz gibi. Değişikliği severiz. Bunu yapalım. Tamam. Değiştirmeyeceğim bu arada. Bence bu çok tatlı olur ama bu da güzelmiş ama ben bunu yapacağım. Sanki bu daha mı şık? Dur, ten rengimizi değiştireceğim ya da ben. Daha iyi oldu. Şu anlık değiştiriyorum bu arada. Çünkü ben beyaz kullanıyorum genelde. Neden? Ben de bilmiyorum bu arada. Sesim bir kötü yine geliyor gibi. Özür dilerim sesim bu arada kötü geliyorsa. Bu sefer ise bunu yapacağım. Bence bu da güzel. Seviyorum.
Seveceğim de. Ya bunun nasıl ki bu daha çok uyuyor gibi geldi bana ya. Şaka maka cidden daha uyuyor gibi geldi. <gasps> Bence bu çok güzel olur böyle. Deneyelim bir dakikalığını. Bir dakikalığını şüpheli. Bunu takalım. Lılılılı. Bence bunu takalım ya. Hep değişiklik yapalım yani. Çok güzel olsun böyle. Tatlış olsun. Bence güzel olmadı bu seferki. Hiç güzel olmadı bu arada. Ayakkabımızı çıkartıyoruz. Farklı bir ayakkabı deniyoruz. Bu sefer güzel yapamadım. Bence bu olsun. Çok güzel olur bence bu. Şaka maka cidden bunun yanında güzel durur bu arada. Saçımı değiştireceğim. Saçım cidden hiç uyumadı arkadaşlar. Bu sefer de hiç şey takmayalım ya. Hiçbir şey takasım yok. Dediğim gibi hiçbir şey takasım yok arkadaşlar. Bence bu yüz daha uyarmış gibi geldi bana. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Saçımızı değiştirecektim. Sadece saçım uyumlu yok çünkü. Saç uyum yok. Uyum diye saç bir şey yok. Bence bu da güzel durabilir ya. Bunu beğendim bak. Sadece üstündeki tek boynuzu at şeyini çıkartırım. O kadar. Çıkartalım hadi. Burada değil. Bunu takalım. Onu çıkartalım arkadaşlar. Ben çok isterim böyle olmasını. Çünkü şu an hiç güzel durmuyor çünkü. Güzel yapmak amacımız bizim. Ama biz güzel yapamıyoruz. Neden? Neden? Var mıyım çok? Ayıp olur. Tamam arkadaşlar, Lucy'yi de alalım. Gelelim ve arkadaşlar burada podrum sergiliyor arkadaşım benim. Ben siz. Tamam arkadaşlar, bitti. Bence onunki daha şık ve güzel oldu. Ve ben bu sefer 9 vereceğim. Hakkını yemiyorum kimsenin. Dur bir dakika. 8, 9, 0, 9, 0, 0. Ya bence bana çok düşük verecek. Verebilir bu arada, sıkıntı yok. Benim için hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ben kendime düşük verirdim bu arada. Oha. Bir dakika arkadaşlar. Bir şaşırdım çünkü. Böyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı. Arkadaşıma söyleyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bekle. Görüşürüz arkadaşlar. Dur arkadaşlar. <laughs> Yazamadım. Özür. Cidden dediğim gibi çok güzel. İnşallah beğenirsiniz. Birazcık kötü yazıyorum ama arkadaşıma demem için. Görüşürüz. Görüşürüz. Sanki de dans edelim arkadaşlar. Görüşürüz.